Anlat bakalım Derin, ne yapıyoruz bugün Derin?
Bugün yularla büyük top top ayıtıyoruz.
Arkadaşlar bugün Niloya'nın büyük kocaman bir top topunu açıyoruz. Hazır mısınız?
Hazırız. Bak burada da şekerler var.
Aa, burada da bir sürü rengarenk şekerler varmış. Hadi başlayalım açmaya. Aç bakalım Derincim.
Anne, ama ben nasıl açayım bunu?
Evet, önce etiketini çıkardık. Sonra ne yapıyoruz Derin?
Açıyor.
Oradaki bantlarını da açalım bakalım. Bantlarını açalım. Şurada bir tane bant varmış. Bunu da açalım. Ay ne kadar zormuş Derin bunu açmak böyle ya.
Açtım.
Dur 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 bir dakika bir dakika kopartacaksın. Arkadaşlar şöyle. Şurasını aç. Bir de şurasını aç bakalım. Evet. Şimdi oldu. Ne çıktı annem içinden? Ne oldu? Ne oldu? Şaşırdın? Derin şu istediğimiz renk değil değil mi annem? O normalde bu rengarenk oluyordu değil mi Derincim? Aa arkadaşlar ama güzel bir şey var içinde Selin.
Yulala.
Derin açsana bunu.
Yulala.
Aç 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 aç. Aa.
Yulala.
Niloya'nın puzzle'ı çıktı arkadaşlar. Bir. Bir tane içinde böyle aa ekşi sakız çıktı. Şekerli sakız arkadaşlar. Ekşi. Ay. Ay arkadaşlar bu çok güzel bir oyun. Derin buna oynayalım mı senle? Arkadaşlar bizim küçüklüğümüzün oyunu bu. Şimdi Derin'le birlikte bunu açacağız. Bunu oynayacağız. Bakalım başka ne çıkmış? Niloya'nın puzzle'ı çıkmış arkadaşlar. Bir de bu ne? Aa bu da Niloya. Niloya'nın arkadaşlar şöyle bir ha, bir şey var. Böyle buradan çıkıyor. Derin şu parmağımı kurtar. Sonra arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika. Şöyle bir tane daha bir şey var. Şu ortasını da açıyorsun. Ne yapıyorsun Derin sonra? Bunu da arkadaşlar ortasına oturtturuyoruz. Ver bakalım annem.
Ben oturdum.
Oturttur bakalım. Evet, bunu böyle güzel bir oyuncaklarımızın içine koyalım, tamam mı anneciğim?
Anne bak bak.
Böyle arkadaşlar bakın.
Bak bak.
Niloya top oynuyor.
Tosik. Tosik.
Aa, burada da hey, bu çok güzel.
Tosik. Tosik.
Bakar mısınız?
Tosik.
Tospik var, Mete var, Niloya var. Ama ben daha önce böyle güzel bir şey görmedim. Arkadaşlar bakar mısınız? Şöyle yapıyorsunuz, böyle oluyor. Böyle yapıyorsunuz, böyle oluyor. Aa, inanamıyorum.
Şimdi bunu, şimdi bunu anlasın.
Çok güzelmiş. Bu puzzle'ın devamı nerede?
Bunu nasıl açayım?
Puzzle'ın devamı da burada arkadaşlar. Bir dakika Derin. Aa, devamı burada arkadaşlar. Şöyle. Tamam, bunu da taktık. Burası nerede Derin?
Ah, o da buradaymış. Bunu da böyle getirelim arkadaşlar. Bunu da böyle takalım. Bakar mısınız? Çok güzel olmadı mı? Niloya'nın arkadaşlar her şey. Burada da şekeri var. Şekerini açalım mı Derin? Şekerini de açalım, bunun içine dökelim, olur mu?
Evet. Evet.
Tamam. Sen tadına bak bakalım. Ben arkadaşlar oruç olduğum için yani ben bir şey yiyemiyorum.
Nam nam.
Tadına bakamayacağım. Ama Derin şimdi tadına bakacak bunun. Bakalım nasılmış. Arkadaşlar arkadaşlar etiketini açtım ama bir şey söyleyeceğim. Şurası öyle zor açılıyormuş ki ben de dişimle açtım bunu. Dök bakalım Derincim buraya. Ha? Aa, arkadaşlar mini minnacık, şuna bakar mısınız ya? Ne kadar küçük. Ay, benim de yiyesim geldi. Bir koklayayım. Ay çok güzel çikolata kokuyor arkadaşlar. Derin bir ye bakalım nasılmış. Ye bakalım anneciğim.
Hmm.
Güzel mi? Lezzetli mi? Beğendin mi?
Evet.
Oo, hemen hmm, yer yemez hmm, parmağını da okey yapıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben de merak ettim.
Hmm.
Gerçekten içinden bayağı bir şeyler çıktı. elli T L para verdik, bunu aldık. Şimdi içinden şuna da bir bakacağız. Bu oyuncağı da derine deneteceğim arkadaşlar. Bir taraftan elimde telefon var. Size çekim yapıyorum. Bir taraftan da bunları açmaya çalışıyorum. Bakalım, açalım. Derin şimdi bunu nasıl, nasıl yapacağız biliyor musun? Koy bakalım bunu anneciğim. Bunu tut buradan.
Hmm. Tuttum.
Bunu da buradan tutuyorsun. Çevir, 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 çek annem. Dur. Çevir, çek. Çevir, çevir, çevir. Bunu ortaya alalım. Bekle. Kendine doğru çevir. İçine doğru çevir. Öyle de olur. Hızlı hızlı çevir. Çevir, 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 çevir. Arkadaşlar bunu Derin yapmayı beceremedi arkadaşlar. Bakın şimdi ben yapacağım size.
Babam arıyor.
Böyle. Dur.
Babam.
Arkadaşlar bunu Derin yapmayı beceremedi. Şimdi ben size yapacağım. Bakın nasıl dönüyor. Bakın. Sesi duyun. Görüyor musunuz arkadaşlar nasıl dönüyor böyle?
Hayır.
Böyle. Elini keser. Kestim elini. Allah Allah. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı izlemeyi unutmayın. Sizleri kocaman öpüyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.